Aracımız iki bin yirmi iki model Clio beş, ee, Emre Hocam'ın aracı. Aracımızda gizli özellik aktivasyonları yaptık. Multimedya ekranından başlayacağız. Ee, aracımıza sürüş modları getirdik. Şu anda gözüktüğü üzere. Aracımızda haricinde ne yaptık? Ee, klima iyonizeri getirdik. Bunun haricinde yorgunluk takibini getirdik. Ee, konfor sinyal sayısını getirdik aracımıza. Kaç olarak belirlediğimizi. Ee, otomatik kilitlemede sürücü güvenlik kilitleme aldığımızda tek basışta sadece şoför kapısını açacak. İkinci basışta diğer kapılarımızı açacak. Otomatik follow me özelliğimizi getirdik aracımıza. Şu anda otuz saniyede. Ee, şöyle netlik açısından. Şu anda otuz saniyede duruyor aracımız. Aracı istop ettiğimizde dışarıdaki e, farlarımızın otuz saniye sonra kendi otomatik kapanmasını sağlayacak. Kablosuz Android Auto ve e, Apple CarPlay'i getirdik aracımızda. Ekranımıza geldiğinde aracımız şu anda Eco modda. E, şuradan mod seçeneklerini Eco mod seçeneğiyle hareket ettirdiğimizde aracımız Sport moda geçme özelliğini getirdik. Şu anda aracımız Sport modda. Şöyle göstereceğim. Şu anda aracımızı istop ettim. Aracımızı tekrar çalıştırdığımızda aracımız otomatikman Eco modda başlayacak. Aracımızda başka ne yaptık? Pusulayı getirdik. Ee, Eco mod geldi. Yorgunluk algılayıcı geldi. Göründüğü üzere pusulamız. Güç ve tork bilgisi geldi aracımızda. Aracımızda haricinde ne yaptık? Şu anda farlarımız açık. Aracımızı iptal et, e, stop ettik. Farlarımız yanıyor. Hiçbir işlem yapmadan aracı kilitlediğimizde otuz saniye sonra farlarımız otomatikman kendi kendine kapanacak. Bunu yüz seksen saniye kadar çıkarabileceğiz. Eski nesil araçlarda Follow Me özelliği kullanaraktan yapıyorduk. Yeni nesil araçlarda tamamen yazılımsal olaraktan Hiçbir kullanım yapmadan kendi kendine kapatabiliyoruz. Aracımızda kumandadan cam kapatma bu, bu araçlarda zaten e, fabrikasyon vardı. Biz kumandadan cam açmayı da aktif hale getirdik. Kumanda tuşumuzdan şöyle gözüktüğü üzere aracımızın tüm camlarını açıyoruz. Emre Hocam hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Merkezimiz Ankara'da. Konya ve Batman'da da ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır.